Ukrayna'da hükümet karşıtlığına dönüşen Avrupa Birliği taraftarlarının protestoları sabah erken saatlerde parlamento önünde devam etti. Hükümetin Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'nı askıya almasının ardından başkent Kiev sokakları boş kalmıyor. Muhalefet milletvekillerinin girişimiyle parlamentoda yapılacak güven oylaması öncesi toplanan halk hükümete istifa çağrısı yaptı.
І не було раніше. Впродовж цих трьох
Başkan Viktor Yanukoviç yönetimindeki bu hükümete üç yıldır hiç güven duyulmadı. Bu hükümet ve Yanukoviç'in gitmesi için her şey yapılmalı.
Дякую.
Artan protestolar anlaşmanın imzalanmaması yönünde Kiev'e baskı yapan Rusya'yı da zor duruma düşürdü. Gaz fiyatlarını indirim gibi ekonomik araçları kullanan Moskova yönetiminin baskı için fazla seçeneğinin kalmadığı kaydediliyor.
Голосування по відставці уряду.
Hafta sonu Bağımsızlık Meydanı'nda üç yüz elli bin kişi toplanarak hükümetin aldığı kararı protesto etmişti.